Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün Recep İvedik serisinin ilk bölümünü çekeceğiz. Evet, Recep İvedik gördüğünüz gibi Recep İvedik, evet, Türkiye arkasında önde ay yıldızlı bayrağımız var. Evet, Recep İvedik bugün ne yapacak? Bugün ee, kendisine bir tane taco mobil yemek aracı satın aldı. Öyle bir iş yapacak. Bakalım. Başka neler yapacak bilmiyorum vallahi billahi. Evet. Lan oğlum ne biçim çalıyorsun lan? He? Mal mısın oğlum sen? He? Mal mısın sen? <laughs> Benim benzin de bitiyor. Biraz benzin almam lazım. Allah. Arabayı çarptık. Çekil lan, çekil. Lan. Çekil lan. Evet, şimdi ekmek teknemizi almaya gidelim. Kamera yakaladı beni yine. Çekil oğlum. Oğlum mal mısın lan? Yürüsen oğlum lan. Lan oğlum ne oluyor lan? Oğlum mal mısın can sen? Oğlum niye yürümüyorsun lan? Lan. Oğlum benim asabımı bozma lan seni. Sen ağzını dağıtırma. Lan polis gelmiş. Allah. Ne oldu memur? Ne oldu memur ya? Niye vuruyorsun bana? Bana niye vurdun memur? Memur hayırdır sen ya? Sen bana niye vuruyorsun memur? Sen kafan mı güzel ya? Niye? Sen bana niye vuruyorsun memur? Neyse borcumuzu veririz yani. Ben gidiyorum. Küstüm, seninle konuşmuyorum. Memur bana vurdu. Burada benzinlik yok mu ya? Benzin almam lazım. Şu kadardaydı benzinlik. Dur benzin alayım. Memur mal çıktı valla. Adam durdur yani bana vuruyor ya.
Neredeydi benzinlik? Şuradaydı galiba. Evet, hatırladım. Bunlar da sürekli fotoğraf çekip duruyorlar ya. Evet, geldik. Evet, şuradan benzin alayım. Evet. Benzin de aldık. Şimdi işe gidelim bakalım. Ne oluyor lan? Oğlum ikide bir benim canımı sıkmayın lan. İkide bir fotoğraf çekiyorsunuz lan. Lan!
Now look what you've gone and done.
Oğlum niye sinyal vermiyorsun lan? Oğlum mal mısın lan? Oğlum polis geldi yine. Polis geldi. Allah. Polis geldi. İnşallah bu da mal polis değildir. Bak. Ona gidiyor, bana gelmiyor. Bana da geliyor. Ne oldu memur? Ne oldu? Kadın dönerken sen sinyal vermedi ya. Benim suçum ne? Kadın sinyal vermedi. Niye yatıracağım ki ben? Benim suçum ne? Ben ödemiyorum.
Good for nothing.
Ben ödemiyorum. Sinyal vermedi, ben ödemiyorum. Bu kaçıncı kamera ya? Allah Allah. Lan oğlum yeter lan. Yeter lan, beni çektiniz. Sağlayabileyim ben. Lan oğlum çekil lan. İşe geç kaldım lan. Allah.
Geldim. Evet.
Tomorrow is
Evet. Güzel park ettim. Böyle güzel oldu. Evet. Çok güzel. Tam da taşın üstünde kalmış lastik. Evet.
Hey, how come you never got back to me about that?
Bu da benim araç. Gördüğünüz gibi çok güzel yaptım aracı.
That wasn't what we agreed on, and you know that.
Şöyle yakın plan yapalım. Evet.
You're gonna regret this.
Recep Tacos Dünyası. Recep Takoları. Evet. Türkçe menü. Çocuk menüsü. Hepsi var. Takolar. Neden daha fazla kazık yiyorsunuz. Barnağını yersin. Hashtagler. Zehir sos. Recep takoları. Karım doydu. Karnım doydu. Taze. Takolara gel. Evet. Burada da Recep'in ayağını servisi. Recep'in ayağı servisi. Takolara gel. Evet. Neyse. Biz işe çıkalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Rastgele. Hadi bakalım. Hadi. Hadi oğlum lan. Acıkmadınız mı lan? Hadi lan. Acıkan yok mu lan? Hadi lan. Hadi oğlum lan. Oğlum burada bu kadar kişisinden acıkmadınız mı lan? Polis geliyor. Ben şuradan çıkayım en iyisi. Polis gelmeden ben çıkayım. Şuradan çıkayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum lan? Oğlum mal mısın lan? Oğlum beni niye indirdin aşağı? Oğlum bak. Sen kaşını. Gel buraya. Allah'ım mahalle seni. Allah kim ateş ediyor lan bana? Kim ateş etti lan bana? Polis ateş ediyor. Allah kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Polis beni vuracaktı vallahi ya. Adam beni dövüyor, aşağı atıyor benim arabamda. Geldim geldim, neredesin sen? Neredesin lan? Oğlum neredesin lan?
I'll have to get it on the way home, so I'll be a bit late.
Neredesin oğlum lan? Oğlum neredesin lan? Oğlum neredesin lan?
I got my twelve inches hanging right here.
Yo, hey, you cool?
Oğlum neredesin lan? Niye beni kandırıyorsun oğlum?
Oh, yeah?
Islık çalıp durma lan.
Yours was hitting me like some ass.
Oğlum mal mısın lan? Islık çalıp duruyor. Neyse ben devam edeyim. Evet. Kim o lan? Geldim lan. Duvarın aklı arkasına niye saklanıyor lan? Mal. Al lan al. Patlama lan. Al. Patlayana kadar ye. Doymazsan yine ıslık çal. Hadi bakayım. Ben devam edeyim. Ne oldu? Evet. Biraz turlayalım bakalım. Hadi oğlum lan. Acıkmadınız mı lan? Aferin. Geldim. Geldim yeter lan, patlama lan. Geldim. Sakin lan. Allah. Oğlum arabanın arkasında ne işin var lan? Aferin. Bak hemen fotoğraf çekiyoruz. Ne çekiyorsunuz oğlum fotoğraf? Tabi meşhur arabamız var. Recep takoları. Buradan acıkan yok mu lan? Tako var tako. Takocu Recep. Recep'in takoları. Şu taraftakilere bakayım. Lan oğlum acıktınız mı lan? Tako var tako. Kim çalıyor lan ıslığı? Kaçtaki. Geliyorum lan. Bekle lan. Bekle oğlum. Patlama lan. Geldim lan. Al. Tıkanana kadar ye. Şuradan döneyim bin. Evet. Ben sahile döneyim en iyisi. Kim o lan? Geliyorum lan. Bekle lan. Yeter lan. Ama ıslık çaldın lan. Geldik lan. Al bakalım. Al bakayım. Rica ederim. Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Parasıyla değil mi? Ulan çekil lan, çekil şuradan. Eşek herif. Acıkan var mı lan buradan? Lan oğlum acıktınız mı lan? Acıkan var mı? Karşıda. Geliyorum geliyorum. Geldim geldim dur. Kaçma lan. Islık çalma lan. Geldim lan. Dur lan. Geldim işte geldim geldim al. Patlama al. Zıkkımın kökünü ye.
Burada kana acıkan var mı? Aha. Nerede? Geliyorum. Geliyorum, dur patlama. Patlama. Yemişsin şişmişsin zaten. Patlama, geldim geldim. Al. İlla ayağa geleceğiz. Yazdık ya oraya. Ayağı servis dedik ya. Ayağa kadar getireceğiz. Al. Patlayana kadar ye. Doymazsan bir daha ıslık çal. Şuradan döneyim. Bir tane de polis memuruna satsak böyle taco. Benim takolar güzeldir. Al bakalım. Şuradan üste çıkayım ben. Koş bakayım. Geldim geldim, bir dakika bir dakika geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geldim. Geldim bir dakika. Bir dakika geldim. Al. Al bakayım. Akıllı ol. Buralara park edeyim bakayım.
Hey, what's up?
Şuraya bir gireyim bakayım. Bir de polise taco satarsa güzel olur. Bakayım burada kimse yokmuş ya. Şuradan devam edeyim bakayım. Şuraya gireyim ben.
Hey, what's up? Oh, what's going on, brother?
Oğlum karnı acıkan var mı lan?
Fuck you two.
Vallahi gördün mü? Büfenin önünde yemek satıyorum. Geldim geldim. Geldim geldim. Vallahi bak sağda büfe var. Geldim geldim. Al bakayım. Rakip geldi rakip. Al bakayım koçum.
My new website covers all three of my careers.
Var mı lan buradan alan? Hadi. Yok mu lan? Bana acıkan yok mu lan? Oğlum karnınız acıkmadı mı lan? Neredesin? Geldim. Bir dakika. Patlama geldim. Al.
Wanted to talk to you about that email.
Patlayana kadar ye. Doymazsan bir daha sıçar. Al bakayım.
I just can't believe you guys are gonna start having an open marriage. I've got to give you the number of that headshot guy.
That's terrible. Holy
Şuraya park edeyim ben. Neredesin oğlum? Geldim geldim dur. Geldim.
Wow.
Al. Al bakayım. Al bakayım.
Hello there.
Aferin. Yoruldum vallahi ya.
Oh, shit.
Vallahi yoruldum. Geldim geldim geldim. Al. Geldim geldim. Sakin. Al. Oğlum kime ıslık çalıyorsun lan? Allah Allah. Islık manyağı oldunuz. Al bakayım. Al bakayım. Taksiye mi çalıyorsun? Bana mı çalıyorsun? Belli değil vallahi.
Evet, sahile gideyim bir. Oğlum ikide bir fotoğraf çekmeyin lan. Şurada iş yapıyoruz lan. Bununla bile parti çekiyorum valla. Drift yapıyor. Şu sahile gideyim bakayım. Yavaş lan. Yavaş lan. Açık mu lan? Takolar geldi. Takocu. Dur geldim geldim dur. Sen patlama. Patlama. Aç köpek seni. Oğlum oraya nasıl geleyim lan? Sen gelsene. Islık çalıp duruyorsun lan. Görmüyor musun? Araba var orada. İlla beni oraya götüreceksin ha. Geldik tamam geldik. Oğlum geldik. Geldik lan. Islık çalıp durma lan. Yeter lan. Oğlum geldik lan. Oğlum mal mısın lan? Geldik ya. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan beni? Oğlum ıslık çalıp durma lan. Dur lan. Çekil lan. Şuradan çıkayım, tam önüne çıkacağım. Bu malın önüne çıkayım ha. Görmüyor beni. Al lan. Al lan. Pezevenk seni. Aç köpek. Yiyorsun yiyorsun doymuyorsun. Ne oldu lan? Kim lan? Kim çağırıyor lan beni? Kim o? Yürü git lan. Gelmiyor mu lan? Yok buradan girmeyecektim. Pardon. Yanlış yerden girdim.
Records recognize.
Bu ne hanımefendi? Afiyet olsun. Evet. Yeter, bayağı bir alışveriş yaptık. Bayağı bir para kazandık valla. Artık bir gidelim gezelim eğlenelim ya. Ne var lan? Yeter lan, çalışmıyorum lan. Vermiyorum lan. Vermiyorum lan. Aç kal lan, vermiyorum. Birlikte dolaşalım mı? He? Ben de yanında geleyim.
No home training whatsoever.
Birlikte dolaşıyor mu? Beni geleyim. Ben burada spor yapabiliyor muyum? Bakayım.
I'm calling you back listing off of Del Perro Boulevard.
Adamlar bak.
It's a real view.
Okay?
Oğlum bana hava atma lan. Bana hava atma. Konuşma lan.
Okay?
Konuşma lan.
I don't sleep with every guy I meet.
Akıllı ol oğlum. Akıllı ol. Konuşma lan. Al bakalım. Gel bakalım, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. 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 Al bakayım. Al. Al. Ha. Hadi. Ya. Koçum benim. Allah Allah. Allah Allah, polis geliyor. Kaçmam lazım. Öyle çalarsın bunu. Evet. Ben gideyim artık. Ne oldu lan? Oğlum ne çekiyorsun lan? Şşş. Oğlum var mısın lan? Ne çekiyorsun lan? Allah Allah. Ne oldu? Ne oldu Mehmet? Bir şey mi oldu? Allah Allah. Allah Allah. Hayret bir şey ya. Çekme lan. Allah Allah. Araba kontrolden çıktı. Yeter lan. Nereye gideceğim ben? En iyisi düz gideyim ben. Düz gideyim düz. Oğlum yeter lan, çekmeyin lan. Ben şu tarafa gidecektim. Ne oldu lan? Oğlum ne güzel gidiyoruz lan. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Mal mısın oğlum?
Neyse ışıklarda durayım bari. Işıklar da yanmadı bir türlü ya. Yansana yeşil ya. Allah Allah. Haydi. Yine artık. Bu nasıl geçiyor ya? Ben niye geçemiyorum? Bunlar gidiyor. Ben de gideyim bari. Nereye gidecektim ya ben? Şöyle bir turlayayım bari. Kafama göre takılıyorum bakayım. Oğlum yeter lan. Yeter lan. Allah Allah Allah. Adama bak ya, önüme çıktı ya. Hadi bir şey. Ben nereye gidecektim ya? Karıştırdım. Şu tarafa gidecektim ben. Lan şöyle gideyim bakayım. Oğlum dur lan. Dur ben geçiyorum lan. Dur lan. Ama ceza yedik ha. Vallahi billahi. Allah. Dur şimdi kaza yaptık.
Attention all units. Citizens reported two eleven at the Dollar Hill.
Dur lan. Dur oğlum lan.
Respond code three.
Hayret bir şey. Ne oluyor? Benim peşime mi düşüyor? Allah Allah. Şşş. Oğlum. Dur lan. Lan benim peşime mi düşüyor bunlar? Gelmeyin lan. Oğlum gelmeyin lan. Bunlar üstüme geliyor lan. Allah Allah Allah. Bunlar peşime geliyor lan. Gelmeyin lan. Allah. Sivil polis de geliyor. Baba sivil polis. Oğlum gelmeyin lan. Bunlar peşime düştü. Allah Allah Allah. Gelmeyin lan.
Gelmeyin lan peşime. Allah Allah. Gelmeyin lan. Allah Allah Allah. Allah Allah. Oğlum benim isimlerimi bozmayın lan. Gelmeyin lan. Oğlum gelmeyin üstüme. Gelmeyin lan. Allah Allah. Gelmeyin lan üstüme. Allah. Oğlum önüne baksana lan. Allah Allah. Oğlum gelmeyin üstüme. Allah Allah Allah. Arabam haşat oldu valla. Ben kaçayım buradan. Allah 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 Allah. Nasıl bir uçtum ben. Allah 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 Allah. Üf. Süper uçtum valla. Polisler peşimde. Yeter lan. Üstüme gelmeyin lan. Sivil polisler bile üstüme geliyor. Yeter lan. Bırakın lan peşimi. Allah Allah Allah. Gelmeyin lan üstüme. Allah. Kurtuldum galiba. Bunlar beni bulamaz. Şöyle kaçmayın. Şöyle çekin beni. Çaktırmadan. Çekin arabayı. Park edeyim hemen çıkayım. Hiçbir şey olmamış ki. Fox Ana Haber burada canlı yayında. Evet. Atladım galiba. Evet, çok güzel oldu valla. Harika. Arabamda da ufak hasarlar var. Önemli değil. Yaptırırız. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Evet. Evet. Recep İvedik serisinin başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.